Herkese selamlar. Bugün değişik bir şey açıklıyorum. Kanalımda ben sürekli aynı karakterle devam ediyorum ve bunu sevmiyorum. Yani aynı karakterle devam etmek istemiyorum. Tek gözüm aynı olsun, saçım falan aynı olsun istiyorum. Yeni karakterler yapmak istiyorum yani. Karakterimi sürekli değiştiriyorum diye biraz kızıyor olabilirsiniz. Şöyle yapalım. Ben de ben yeni karakterler yapayım ama yüzüm hep aynı olsun. Yani beni tanımış olursunuz. Ve yanında hep paylaşım açık ayıcıklardan, Dolphy falan olsun yani. Petlerden herhangi bir tane olsun. Bakın. Dolphy ya da iki ayaklı üç boynuz falan olabilir. Paylaşımcı ayıcık da olabilir. Bu nedenle inşallah abonelikten çıkmazsınız. Ve 100 abone olmanıza son 2 abone kalmış. Ben normal yeni karakterimizi şimdi yapmaya çalışacağım. Yani yeni karakter değil, şu anlık kullanacağım karakter. İnşallah. Mesela ben şu an bunu yapabildim. Çok kötü biliyorum. Daha da güzelleştirebiliriz bence. Ve bakın etraf böyle. Bu şekilde. Paylaşımcı ayrıca kardeşimin konuşturmasını istiyorum. Yani bu da şey şimdi çaldın demeyin ama Maya gibi bir şey olsun istiyorum. Pumps gibi. Paylaşımcı ayıcık. Neşeli gibi falan. Mesela Dolphy, Boto'ymuş. Yani ben Boto koydum. Boto verene gibi. Çünkü Boto olarak da geçiyor. İki ayaklı üç boynuzun da yana yeni bir isim bulalım. Böyle. Bu üç hayvan benim favori hayvanım. Bu nedenle yani beni biri kopyalayacak olursa yanında iki ayaklı üç boynuz, paylaşımcı ayıcık ya da ay suya girmiş buradan. Böyle değişik bir şey oldu arkadaşlar. Bak, iki ayaklı üç boynuz olmak zorunda. Dolphin olmak zorunda ve paylaşımcı ayıcık olmak zorunda. Ben başka şeylerle gezmiyorum genelde. Yani gezersem de kodum 725698, karıştırmayın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sormak istediğiniz bütün soruları yazın yorumlara, çekinmeyin. İnşallah bu videoma çok like gelir ve bu bug'ı size anlatabilirim. Anlatmak için sabırsızlanıyorum. Görüşürüz.